Merhabalar, ben Ferdi Bozduman. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Öncelikle bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için benim kendi resmi Instagram hesabımın, Ferdi Bozduman Instagram hesabımın mesaj kutusundan, DM'sinden menajerim Utku Bey'e ya da Nurhan Hanım'a ulaşıp online randevu taleplerinizi WhatsApp'tan ya da FaceTime'dan görüntülü olacak şekilde oluşturabilirsiniz. Bunu bir belirteyim istiyorum. Bunun yanında bu arada şunu da belirtmem lazım. Bu desteği, bu özel desteği hayatıma katan, Danimarka'dan getirtti sevgili Mut Tarot'un sahibi, Mut Tarot YouTube kanalının sahibi Mona Mukaddes Deniz'e de çok teşekkürlerimi ediyorum. Sevgili kızı Berna uzun uğraşlar sonucunda buldu ve getirtti. Bunu da bir belirteyim. Bugünkü açılımda bizimle olacaklar. Açılımımızın adı Nurhan Hanım ve Utku Bey'in ortak başlığı. Herhalde bir oylama yapıldı galiba. Hiç Instagram'a girip bakmadığım için bu sıralar tamamen onlar yönettiği için hiçbir bilgim yok açıkçası. Küsler, iletişimi olmayanlar, aklınızdaki kişi neden sessiz, sizi tamamen bitirdi mi? Küsler, iletişimi olmayanlar, aklınızdaki kişi neden sessiz, sizi tamamen bitirdi mi? Eğer ortamınız müsaitse derin nefeslerinizi sakince alıp vererek her derin nefesinizi alıp verdiğinizde adını ortamınız müsaitse sesli olarak söyleyin ve o insanla bir bağ kurduğunuzu imgeleyin gözünüzün önünde. Eğer ortamınız müsait değilse derin nefeslerinizi alıp verirken sakince aklınızdaki kişinin adını söyleyin. Bakalım size neden yazmıyor, sizi neden aramıyor, ne gibi durumlar var, neler dönüyor, ne gibi durumların içerisinde onu belirtmek istiyorum. Bu arada buradaki olayların hiçbiri birebir sizin kendi yaşam planınızı, kendi enerji ortamınızı, DNA'nızı anlatmıyor. Biz burada kolektifi yoruyoruz. Kolektif enerjiyi yorumluyoruz öncelikle ve uyan ortak noktaları alıyorsunuz kendinize. Bunu belirtmek istiyorum. Birebir bir danışmanlıkta olduğu gibi sizinle ilgili bilgiler vermiyor. Ben doğruları söylemekle yükümlüyüm danışmanlıklarımda. Olmayacak bir şeye olacak diyemiyorum. Kusura bakmayın. Olma ihtimali olan bir şeye ise olabileceğini söylüyorum. Yani doğal olarak ki öyle gerçekleri duymak acıdır. Kolay değildir gerçekleri duymak. Onu belirtelim. Küsler, iletişimi olmayanlar, aklınızdaki kişi neden sessiz, sizi tamamen bitirdi mi?
Hadi bakalım. Derin bir karmaşa içerisinde, bir arayış içerisinde olduğunun bilgisini veriyorum. Zihni o kadar karışmış ki aslında bu insan ruhsal bir yolculukta, artık bir şeylere uyanma aşamasında, bir şeylere artık uyanmak istiyor. Aslında önceleri size karşı derin bir heyecan hissetmiş, arzu hissetmiş ve bu derin bağların içerisinde kendini bir şeye kaptırmış. Yani kelimeleriyle bunu belli etmiş, davranışlarıyla belli etmiş ama sonra bazı şeylere ulaşınca bir durağanlaşmış. Bu insanın kafasını karıştıran, onu manipüle eden, çok özel kartlarım bunlar. Bu deste de çok özel. Bu da Rusya'dan gelmişti yıllar önce. Yani şöyle söyleyeyim, kafasını karıştıran, onu manipüle eden bir takım enerjilerin olduğunu görüyorum ben burada. Bir şey onu geçmişe itmiş, geçmişi düşünmesini sağlamış yani. Burada gerçekten aslında kendiyle barışmaya çalışan, kendini kabul etmeye çalışan, evrenin ona verdiği ilahi mesajları da almaya çalışan bir insan görüyorum ama derin karmaşalar içerisinde. Bazı konularda çok tutucu. Yani gerçekten o da sonsuzluk yaşayacağı, yani uzun süreler beraber olacağı birini istiyor hayatında yani. Ve bu insan için tensel uyum, koku, tabii ki insanın kokusu da çok önemlidir. Kokusunu sevdiğiniz bir insandan nefret edemezsiniz ya. O yüzden bu kartı öyle yoruyorum. Yani şimdi şöyle, tamamen bir değerlendirmede, tamamen olayları bir gözlemlemede, bir başlangıç yapma, yeni bir adım atma girişimi içerisinde olduğunun bilgisini görüyorum. Yani bazı konularda o kadar ciddi anlamda bu insan kayıplar vermiş ki resmen hayatla bir kumar oynamış ve bu kumara da sizi de dahil etmiş. Yani şu karta bir bakmam gerekti de bir daha bir. Sizi de bu kumara dahil etmiş. Yani kendiliğinden bir takım hisleri tek taraflı yaşamamışsınız. Size karşılık vermiş buradaki insan. Şu anki durumuna bakmış olduğum zaman dediğim gibi bir takım yaralarını ve bir şeyleri iyileştirmek istiyor. Ama bazı konularda hep kendini mağdur, hep kendini insan, hep kendini değerli olarak gösterip ama karşı tarafa vermesi gereken değeri, alması gereken sorumlulukları bilmeyen birisini görüyorum. Evet, yeni bir başlangıç yapma düşüncesi içerisinde, yeni başlangıçlara adım atma düşüncesi içerisinde artık hayatındaki eksikleri tamamlamaya çalışıyor ama bir şeylerin de sorumluluğunu alamıyor açıkçası. Sorumluluğunu aldığını Görmüyorum, göremiyorum bu durumla ilgili yani. Hani evet, artık bazı şeyleri hayatıyla ilgili yoluna koyma isteği var. Aşırı derecede bir şeyleri yoluna koyup bir şeyleri değerlendirme durumu içerisinde olduğunun da bilgilerini veriyor. Yani sizi hayatında sizi nereye koyması gerektiğini bilemiyor. Burada bazı baskılar da olmuş aranızda. Yanlış anlaşılmalar, onun bazı baskıları, sizin bazı konularda irdelemeniz, sakin olmamanız, sabır gösterememeniz, kendinizi frenleyememeniz farklı kaosların ve krizlerin de aranızda yaşanmasına sebebiyet vermiş zaten. Ama şu an biz onun içinde olduğu durumu belirtiyoruz ya. Ben bu insanın yalnız olduğunu görmüyorum. Bu insanın hayatında birisi var. Gerçekten uzun süredir iletişiminiz yoksa, yani kısa zamanlık küslükleri demiyorum, bu insanın hayatında birisinin olduğunu ben görüyorum burada. Ya da siz varken o kişi vardı, tekrar ona dönmeyi tercih etti. Bunu böyle de değerlendirebilirsiniz. Aklınızdan çıkmıyor bu sorular. Aklınızda bir dünya, sizin de sorular ve cevaplar var. Ama bu cevap alamadığınız için kartların enerjisi çok tuhaf geliyor. Ama buraya da bakmış olduğum zaman bu insanın da bir fırtınadan geçtiğinin bilgisini görüyorum ve artık bazı konularla ilgili savaş verdiğini görüyorum. Özellikle ekonomik durumla ilgili, ekonomik hayatını daha iyi noktalara getirmek adına bazı uğraşlar verdiğini, belki bir yer alımı satımı konusu var, belki şehir değiştirme, ülke değiştirme gibi konuları da olabilir buradaki kişinin diyor bana. Ama bu sırada da sizler ne kadar ertelemiş olsa da zaman zaman rüyalarında görüyor. Zaman zaman hayatında biri olmuş olsa da büyük çoğunluğunun yalnız olmadığını görüyorum. Hayatlarında birisi var. Ve şöyle söyleyeyim, rüyalarında bir özlem, bir hasret giderme belki sizinle yaşıyor. Öyle kendini, çünkü ayrı olanlar, bir arada olmayanlar birbirlerini rüyada gördükleri zaman birbirleriyle bir hasret giderirler. Bunu da bir belirteyim sizlere. Aslında evet, burada şu var. Ben iletişime geçersem diyor, o benimle yine iletişim kurar diyor sizin için. Yani bu noktada da bu kadar da emin kendisinden, emin olduğunun bilgisini görüyorum. Aslında şansınız bir nevi şansı yaver gidecek. Gerçekten içinde bulunduğu bir şeylerden ayılacak, bir şeylerle yüzleşecek, kendi gerçeğiyle bir yüzleşme yaşayacak. Bu gerçeğiyle yüzleşme yaşaması sırasında kalpten bir şekilde karar verecek, içten bir karar vereceğinin bilgisini ben burada alıyorum.
Yani bu bilgiyle beraber de gerçekten size en iyi şekilde geleceğini, gelebileceğine dair de bir bilgi görüyorum burada. Aranızdaki uyum bir şans veriyor. Aranızda bir uyum var. Bakın, elmanın diğer yarısı oluyor ya, elmanın diğer yarısı tamamen aynı olduğu anlamına gelmiyor. O elma biraz mayoş olabilir, yeşil olabilir, bir tarafı kırmızı olabilir. Yani aranızda tabii ki farklılıklar olacak. Farklılıklar insanı değerli ve kıymetli yapıyor. Kişi hiçbir şeyin aynısına sahip olamaz. Olduğu zaman değeri de olmaz. Önemli olan o farklılıkla uyum gösterebilmektir. Bu insan da sizinle aslında uyumlu olduğunu, uyum içinde olduğunu, birbirinizi taşıyabileceğinizi görmüş açıkçası. Evet, üzerinde bazı yükler var. Dediğim gibi belki şu anki beraber olduğu insanla bir ayrılık yaşayacak, bir tartışma yaşıyor. Hayatında bir boşlukta, bir arayışta, hayatında bir konuyla, bir takım konularla ilgili hukuksal konular olabilir bu, işle ilgili konular olabilir, evrak işleri bilgisi veriyor. Bazı mücadeleler içerisinde de olduğunu biz burada görüyoruz. Aslında bu insan da sevilmek istiyor. Ama sevgiyi nasıl vereceğini bilmiyor. Nasıl göstereceğini bilmiyor. Sevgiyi bazı tensel şeylerle, tensel ihtiyaçlarla, hazlarla mı ölçtü acaba? Evet, yani işte belki maneviyattan filan çok söz ediyor ama bunları kalbinde yaşayamıyor. Ağzında söyleyip uygulamakta zayıf belki de. Böyle bir karakter, böyle bir noktası da bu insanın olabilir şeklinde yorumluyorum burayı. Dediğim ya, bazı konularda halen ayakları yere sağlam basmıyor. Bazı konularda yani şöyle söyleyeyim. İlişki böyle, aranızdaki durum da bazı konularda çok samimi olmuş, bazı konularda hiç samimi olmamış. Gerçekten kendini ifade etmemiş. Yani gerçek duygularını, gerçek değerini göstermemiş. Hak ettiğiniz hakiki değeri.
Evet, sizi özlüyor. Sizi başka biriyle düşünememiş. Kendisi sizinle beraberken başka biriyle olacağınız hissi bile onu çıldırtmış. Kendisinden başka biriyle olmanızı hiçbir zaman istememiş birisi. Bu konuda sizi kıskanan, zaten bir insanın bir insanla ilişkisi varken başka birinin olması yanlış tabii ki ama hani aklında ya benden ayrılıp başkasına giderse, başka birisi hayatına girerse gibi böyle akıl oyunları sürekli kendi kendine de kurmuş bir kişilik görüyorum. Aslında bu insan bazı konularda dedim ya, hayatındaki karmaşaları temizliyor, nelere sahip olup olmadığını gözden geçiriyor. Yani bir şeylere yeniden bir başlangıç yapma niyeti içerisinde. Çünkü hayatın onu sınadığı noktaları, denediği noktaları, yaptığı hataları, yaptığı işte çapkınlıklar, flörtler olabilir. Böyle ufak flörtleşmeler olabilir. Her şeyi gözden geçiriyor. Hayatındaki tüm gençliğinden bu zamana kadar yaşamış olduğu her şeyi değerlendiriyor. Aslında hayatını şu ana kadar hiç fark etmemiş. Şimdi doğayı, evreni de fark edebilecek bir hale gelmiş. Belki bir spora başlayacak, belki bir eğitime başlayacak, bir kursa başlayacak. Hayatında yeni bir çığır, yeni bir sayfa açacak bu insan. Kendiyle ilgili bazı kararlara varacak burada. Belki bir konuda yardım ya da tedavi görecek. O da olabilir. Şimdi dedim ya, kolektif enerji. Birebir danışmanlıkta geldiğiniz gibi olmuyor. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için resmi Instagram hesabım Ferdi Bozduman'dan mesaj kutusundan ya DM'den menajerim Utku ya da Nuran Hanım'la irtibata geçip, ikisinden biri bakıyor zaten sürekli. Geçip randevularınızı online WhatsApp'tan ya da FaceTime'dan görüntülü oluşturabilirsiniz. Yani bir uyanışta ve artık uyanması gerekiyor. Çünkü hayatındaki bu monotonluğu bitiriyor. Hayatındaki monotonlukları bitirme durumunda olduğunun bilgisini ben burada alıyorum. Ve tüm yükleri atıyor yani. Tüm yükleri atıyor. Bu insan da bir şeylerle, ya ailesinde bir sağlık sorunu olmuş ya başka şeyler olmuş. Onlarla sınanıyor, onlarla imtihan edilmiş ve tüm değer yargılarını şu an gözünden geçiriyor, gözünün önünden geçiriyor.
Boğazım düğümlendi. Gerçekten boğaz çakrada inanılmaz bir etki var. Ve tüm bunlarla beraber tamamen ilişkideki yaraları sarma isteği var. Yani büyük olasılıkla bu siz olacaksınız. Size geri gelme, sizinle bir araya gelme durumu içinde olduğunu görüyorum. Evet, habersiz ama tanıtım kartı girmiş araya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim kartlara, çünkü ben açarken, açılımı oluştururken bakmadım. Buraya bir tamamlayıcı seçeceğim, niyet edeceğim. Kabul edin, oldu mu? Şunu alayım ya. Olur böyle şeyler. Yani oysa bunu ayırmıştık. Nasıl bu bir tane, yani çok ilginç. Bir tane daha mı çıktı bunun içinden? Yani inanılır gibi değil yani. Evet, bir bakalım. Türlü türlü iletişim yöntemleri geliştirecek sizinle bağ kurmak için. Belki tesadüf bir yerde karşınıza çıkacak. Engellerini kaldırabilir. WhatsApp, Instagram ya da nereler telefon engeli, nerede engelliyseniz Facebook bu engelleri kaldırabilir. Ya da hangi sistemi kullanıyorsa iletişimle ilgili bu engelleri de kaldırabileceğinin bilgisini ben burada alıyorum, gözlemliyorum. Yani çünkü halen tamamen siz, evet şu an hiçbir mücadelesi olmamış şimdiye kadar ama bundan sonrası için mücadele etmek istiyor sizinle ilgili. Ama işte önümdeki zorlukları nasıl aşacağım diyor. Bu zorlukları nasıl geride bırakacağım diyor. Yani bu zorlukları nasıl geride bırakabilirim? Nasıl üstesinden gelebilirim de diyor. Bunu bir belirtmem lazım. Burada muazzam bir hareketlenme var. Çok muazzam derecede bir hareketlenme var. Yeni bir başlangıç, yeni bir adım var. Durağanlıklar bitecek. Durağanlıkların bitmesiyle beraber bir umudun olacağı, evet bu umudun başlamasıyla beraber yine aranızda bir tartışmalar, bir durumlar yaşayacaksınız. Bir fırsat çıkacak yani.
Ruhsal olarak dualarınız ya da yaptığınız şifa çalışmaları duyulacak, bir haber alacaksınız. Aldığınız şifa çalışmaları diyeyim. Ya da ettiğiniz duaların cevabı duyulacak. Ama bu arada kendinizi donanımlı hale getirin, eğitin kendinizi. Yani egosal durumlardan uzak durun. Gerçekten kitap okuyun. Size keyif verecek müzikler dinleyin. Güzel hobiler edinin. Bunu ben hep söylüyorum. Yani hayata tutunabilmek için gerçekten bir şeylere ihtiyaç var. Hayat oturup onun bunun dedikodusunu yapmak, o bunu giymiş, o şunu almış, o bunu nereden bulmuş, bunu nasıl yapmış, o şununla beraber değil yani. Hayatınızda, bunu erkekler için de kadınlar için de söylüyorum. Ne yazık ki erkekler de dedikodu yapıyor, kadınlar da dedikodu yapıyor yani. Hayatınızı gerçekten ne bileyim bir sanat eserini konuşun, bir heykeli konuşun, bir felsefe alanındaki bir şahsiyeti konuşun gerçekten. Bir uğraş edinin yani kendinize. Yani ancak bu karmaşalar, yani donanımlı bir hale getirin. Aranılan olun. Sıradan olmayın. Ve hiçbir zaman bilginizle kimseyi ezmeyin. Bilginiz fayda getiren olsun. Şimdi özellikle kendi dostlarınız arasında bunu kastediyorum. Evet. Kadersel olarak çok büyük bir fırsat çıkacak. Çok büyük bir fırsat. Yani gerçekten büyük bir mucize gerçekleşecek. Şurayı da açayım. Ve bu insanın size gerçekten sağlam bir şekilde adım atacağı, adım atmasıyla beraber karanlıkta kalmış, belirsizlikte kalmış olayların sonlanacağı, bazı korkularını aşacağı, bu korkularını aşmasıyla beraber sizin için yoğun bir mücadele vereceğinin, yoğun bir mücadele durumunun olacağının, bir şeyleri geride bırakacağının mesajını burası veriyor. Devam ediyorum. Pardon, bu sıçradı. Bu sıçradı. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Ferdi Bozduman resmi Instagram hesabımdan, mesaj kutusundan, DM'den menajerim Utku ya da Nurhan Hanım'la irtibata geçebilirsiniz.
Eğer ki bu dediğim şekilde kendini terbiye etmişse, dersini almışsa eğer, bu herkes için geçerli değil bu arada. Gerçekten yoğun bir şekilde romantik gelişmelerin olacağını, sizinle ilgili iletişim kuracağını, belki aranızda bir yüzük konusu, bir evlilik konusu bile geçebilir. Ya da ilişkiyi daha ciddi bir boyuta taşıma ve sadakat içinde ilerleyebileceğinizin bilgisini veriyor. Yani buradaki herkes de her gelen de dersini alarak gelmiş olmuyor. Ona göre iyi gözlemleyin. Sorumluluğu size ait. Kendinize çok iyi bakın. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Pardon.